Herkese merhaba. Ayşe Yanık İle Sanat Atölyesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda iki kaçış noktalı perspektifle küp nasıl çizilir uygulamalı olarak e, göreceksiniz. Ve bu videoyu izledikten sonra perspektif çizimde e, gönye kullanarak perspektif çizimin ne kadar kolay ve zevkli hale geldiğini görecek ve sizler de düzgün bir şekilde iki kaçış noktalı perspektif çizimini çok kolay ve düzgün bir şekilde yapabileceksiniz. Ben bu çizimi daha önceden çizip hazırladım. Birazdan bu çizime benzer bir çizim gerçekleştireceğim. Bu videoda sağ üst köşeye ve sol alt köşeye de birer kübün farklı bakış açısını da ekleyeceğim değerli izleyiciler. Bir önceki videomda tek kaçış noktalı perspektif küp çizimi yapmıştım. O videoyu ve kanalımdaki tek, iki ve üç kaçış noktalı perspektifle sokak, bina çizimleri videolarımı da kanalımdaki perspektif başlıklı oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. O videoları da mutlaka izlemenizi öneriyorum ve sizin için sağ üst köşeye bırakıyorum. Üzerine tıklayarak izleyebilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Ayrıca yeni videolarımdan size bildirim gelmesi için bildirim zilini tümünü açmayı unutmayın. Ve soru ve yorumlarınızı da aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ayrılmayın ve izlemeye devam edin lütfen. Çizime başlıyorum. Çizime başlamadan önce kısaca perspektif çizimde kullanacağımız araçlar ve gereçlerden de bahsetmek istiyorum. Perspektif çizimlerinde bu şekilde uçlu kalem kullanmayı tercih ediyorum. Bendekinin ucu sıfır yedi. sıfır yedi kullanmayı tercih etmemin sebebi de sıfır beş uçlu kalemler çok çabuk kırılıyor. Onun için sıfır yediyi tercih ediyorum. Hem çizgilerin ince ve temiz olması için, özellikle detaylı çizimlerde kalemin ucunun ince olması önemli. Sık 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 çizgiler çizdiğimizde bu kalemin ucunun ince olması bize büyük bir kolaylık sağlıyor. Hem de sürekli sık sık kalemi açma ihtiyacınız olmuyor. Bu şekilde normal bir kalem de kullanabilirsiniz tabii ki. Tercih sizin, fakat ucunu sık sık açmayı unutmayın derim ben. Yine silgi olarak perspektif çizimlerde kalem silgi kullanmayı tercih ediyorum. Bunun nedeni ise yine özellikle çok detaylı perspektif çizimlerinde çizimi hatalı yaptığınızda, yani herhangi bir çizgi hatalı yaptığınızda diğer çizgilere dokunmadan sadece o çizgiyi kalem silgiyle silmek çok daha pratik oluyor. Tabii bu olmazsa olmaz değil. İsterseniz yine böyle herhangi bir silgiyi de, temiz silen bir silgiyi de kullanabilirsiniz.
Evet, çizimimizde videonun başında da söylediğim gibi gönye kullanacağım. Perspektif çizimlerde gönye kullanmak işimizi son derece kolaylaştırıyor. Elimizle de çizebiliriz ya da bu şekilde normal bir cetvel kullanarak da çizebiliriz. Elinizle çizdiğinizde evet, çizimini geliştirmiş olanlar için düz çizgi çekmek kolay olabilir. Fakat ben öğrencilerimden de gördüğüm için düz çizgi çekmekte çok zorlananlar olabiliyor. Ya da bu şekilde paralel çizgi çekmekte yine cetvel de kullansalar zorlanabiliyorlar. Ya bu şekilde ya bu şekilde ya da diklemesine kullandığında sağa sola kaydırdıklarında çizgiler kağıdın kenarına paralel olmadığı için ya da bu şekilde kağıdın kenarına paralel kullanamadıkları için perspektif çizimlerimizde de hatalar ortaya çıkıyor. İşte gönye bize e, özellikle bu konuda büyük bir e, kolaylık sağlıyor. E, bunun nasıl yapılacağını da e, yine e, çizimin ilerleyen aşamalarında uygulamalı olarak anlatacağım. Artık e, çizimimize başlayabiliriz. Şimdi öncelikle e, kağıdımızın ortasına ufuk çizgimizi çizeceğiz. Evet, burada gönyeyi nasıl kullanıyoruz? Bakın gönyemiz bu şekilde e, dik üçgen şeklinde bir gönye. Böyle bir gönye edinmenizi ter, e, öneriyorum sizlere. Bendeki bakın otuz santim, böyle yirmi beş otuz beş santim ebadında bir kağıtta işimi görüyor. Hani bu şekilde çizdiğinizde kısa gelen alanlarda da yine e, diğer cetvelinizden faydalanarak ya da gönyenizi kaydırarak çizginizi e, uzatabilirsiniz. Şimdi ben kağıdın tam ortasına çizmek için bakın şu kağıdımıza, bizim bu çizgilerimizin kağıdımıza paralel olması lazım. Yani bir bina çizdiğimizde, bir, bir küp çizdiğimizde onun devriliyor gibi görünmemesi için kağıdın kenarına çizgilerimizin, dik çizgilerimizin paralel olması lazım. Ee, onun için ne yapıyorum? Bakın öncelikle gönyemin bir, bir kenarını buraya bu şekilde tam kağıdın kenarına gelecek şekilde düzgünce yerleştirmeye özen gösteriyorum. Ee, ben şimdi burada kağıdın tam ortasına çizmeye çalışacağım. Göz kararı. Ee, bu bir kural mıdır? Değildir. Ee, ufuk çizgisini daha yukarı ya da daha aşağı alabilirsiniz. Fakat videonun başında gösterdiğim örnekte olduğu gibi kübün hem ufuk çizgisinin hizasında hem üzerinde hem altında hem de sağ sol üstte ve sağ, sağ sol altta e, küpler çizeceğim için ben ortaya çizmeyi tercih ediyorum. Sanırım şu şekilde uygun oldu. Evet, kalemimi alıyorum. Tekrar söylüyorum. Yani burada dikkat edeceğiniz püf noktası bunun mutlaka e, kağıdın kenarına, bu kenarının, gönyenin e, tam kenarında hizasında durması gerekiyor. Evet, şuradan böyle bir ufuk çizgimi çekiyorum. Bakın cetvelim kısa geldi. Ama ne yapıyorum ben yine gönyemi bu şekilde cetvelimi kaydırarak Bu şekilde çizimimi tamamlıyorum. Şimdi iki kaçış noktalı perspektif çizimi yapacağımız için bu sefer kağıdımızın iki tarafında iki tane kaçış noktası belirliyorum ben. Birini buraya, birini de buraya alıyorum. Şimdi öncelikle ufuk çizgisinin tam hizasında olan küp çiziminden başlayacağım. Bakın bu sefer yine cetvelimi şu şekilde dik tutuyorum. Bu sefer de ne yapıyorum? Kağıdın altındaki çizgiye mutlaka paralel bir şekilde tutuyorum. Yine şu şekilde e, ufuk çizgisinin yani e, ortasında olacak şekilde ortalama e, bakın şöyle olursa hmm, bir, iki, üç, dört, beş santim civarında e, bir çizgi çektim. Şimdi buradaki noktamı buraya aldım, bunu buraya aldım. İsterseniz bunu da yine eşit olacak şekilde buraya alabilirsiniz. Çok fark etmez. Sadece bakış açıları biraz daha değişir. Şimdi e, bu küpümün uzunluğuna ben bu şekilde karar vermiş oldum. Sizler isterseniz tabii bu küpü daha büyük, daha da küçük çizebilirsiniz. Ama benim yapacağım gibi bütün açıları bir kağıt üzerinde gösterecekseniz çok da fazla çizmeyin derim. Yani özellikle bu büyüklükteki bir kağıt için. Farklı büyüklükteki kağıtlarda daha büyük de alabilirsiniz. Evet, şimdi burada yine bir püf noktası, mutlaka e, cetvelimizin bir ucunu e, kaçış noktamıza koyacağız ve bu şekilde tam ucuna doğru bir çizgi çekiyoruz. Bu çok önemli. Yani kaçış noktasını da bu şekilde cetveli tam düzgün koymazsanız yine çiziminizde hatalar olabilir. Buna da mutlaka özellikle dikkat edin. Ben yine bastırarak çiziyorum. Ee, siz e, videoda görünsün diye siz bunları bastırmadan da çizebilirsiniz. Belki daha sonradan o çizgileri silmeniz gerekebilir. Onun için belli belirsiz bastırmadan çizebilirsiniz. Evet, tam yine çizgimizin köşesinden uzatıyorum. Evet, e, şimdi ilk çizimimizi yaptık. Şimdi yine cetvelimi bu şekilde koyup bakın yine alt hizaya getirip dikkatlice kübümün iki tarafında çizgiler yapacağım. Evet, birini buradan alıyorum. Şimdi tam burayı e, yani burayı ben beş santim aldım. Burayı da beş santim alırsam bu küp gibi değil prizma gibi görünür. Onun için çok fazla uzatmıyoruz. Biraz daha e, dar alıyoruz bu çizgiyi. Evet, buradaki çizgimi de tam karşıdan ve ortadan göreceğim için buna yine ben göz kararı eşit yapmaya çalışıyorum. Sizler isterseniz burayla burayı ölçerek de daha düzgün yapabilirsiniz.
Evet, ilk küp çizimimiz bu şekilde. Şimdi ben e, videodan daha iyi görünmesi için e, bu sefer e, renkli bir keçeli kalemle üzerinden geçip belirginleştireceğim. Evet, ben bu renkte bir e, keçeli kalem tercih ettim. Sizler istediğiniz rengi seçebilirsiniz ya da e, sadece kurşun kalemle bırakabilirsiniz. Ya da benim elimde Artline kalemler var. Bu şekilde siyah yazan e, kalemlerden, mürekkepli kalemlerle de e, küplerinizi belirginleştirebilirsiniz. Tabii bu arzu ederseniz sizin e, nasıl bir çizim yapmak istediğinize bağlı bir şey. Ben şu anda e, öğretme amaçlı yaptığım için de küp belirginleşsin diye üzerinden geçmek istiyorum. Hem de videoda daha iyi görünsün istiyorum. Tabii siz bu küp çizimlerini kendiniz bina çizimlerinde, sokak çizimlerinde iki kaçışlı perspektifte ne yapabilirsiniz? Yine aynı şekilde noktalarımızı çekerek binanın katlarını yapabilirsiniz, pencerelerini yapabilirsiniz. Tabii o şekilde çizimlerinizi kendiniz geliştirebilirsiniz. Evet, ilk kübümüz bu şekilde. Değerli izleyiciler, bundan sonraki farklı bakış açılarını birazcık hızlandırarak yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü videomuz çok uzun sürüyor fakat siz videoyu izlerken ayarlar kısmından izleme hızını yavaşlatıp çizimleri izleyebilirsiniz. Ya da isterseniz ilk çizimi benimle birlikte yapıp öğrenme olayını pekiştirmiş olursunuz. Şimdi e, ufuk çizgisinin üzerinde kalan çizimle devam edeceğim. Yine gönyemi düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. E, yine ortalama beş santim civarında. Bu dört santim de olabilir, beş santim de olabilir. Sizin e, arzunuza bağlı. Bu şekilde aynı hizada olması için bakın cetvelimi buraya da koydum. Yani küplerimin aynı hizada olmasını istiyorsanız bu şekilde aynı hizaya koyup yukarıdaki ve aşağıdaki e, görünüşlerini de çizebilirsiniz. Fakat bu da bu bir kural değil. Farklı açılardan çizmek istiyorsanız cetvelinizi kaydırıp ona göre farklı açılardan da çizebilirsiniz. Evet, yine çok basit. E, burada bu şekilde e, uzunluğunu belirledikten sonra ne yapıyoruz? Yine e, bir ucunu mutlaka kaçış noktamıza getiriyoruz ve bu şekilde uzatıyoruz kaçış çizgilerimizi. Evet, yine bu uçtan tam bu kesim noktasına e, kaçış noktamı uzatıyorum. Şimdi burada farklı bir olay var. E, birazdan onu göstereceğim ama öncelikle yine ne yapıyoruz? E, şu çizgilerimizi bir düzgünce çizeceğiz. Yine gönyemi kağıdımın üst çizgisine getiriyorum. Ve burada bir pratiklik olsun diye bakın bu şekilde eşit olsun diye. Evet, üstten göremiyorum yine ama mümkünce düzgün tutmaya çalışıyorum. Evet, bu şekilde ne yapıyorum? Bakın küpümün Evet, bu ufuk çizgisinin üstünde ama biz ne yapmış oluyoruz? Aslında ufuk çizgisinin üzerinde e, olanı alttan görünümünü çizmiş oluyoruz. Şimdi burada altı da görmemiz gerekiyor. Fakat bu sefer buradan yapmayacağız. Ne yapacağız? Alt çizgiyi çizmek için, küpümüzün altını çizmek için bu sefer tam ters taraftaki e, görme noktamızdan, kaçış noktamızdan çizgilerimizi, kaçış çizgilerimizi uzatacağız. Buradakini de yine tam tersinden yine mutlaka kaçış noktamıza cetvelimizi koyuyoruz. Evet, şurayı biraz uzatayım. Evet, baştan dikkatli titiz çalışırsanız daha sonradan <laughs> benim gibi tekrar tekrar uğraşmış olmazsınız ama bu, bu tarz ufak tefek şeyler olabilir. Çok da sorun değil, düzeltirsiniz. Evet, bu sefer de tam tersi yöndeki kaçış noktamı koyup bu taraftaki e, çizgimi tam buraya küpümün köşesine uzatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi e, alttan görünüş küpümüzde çıktı. Ufuk çizgisinin altındaki küpü de çizeceğim ben ve artık bu aşamadan sonra videomu biraz e, hızlandırarak yayınlandıracağım. Temel prensip aynı. Sağda çizdiklerimde, solda çizdiklerimde, alt sağda ve solda çizdiklerimde de temel prensip aynı olacak. Dediğim gibi eğer size video çok hızlı gelirse videoyu ayarlar kısmından yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Orada bir sıkıntı olmaz. Burada yine bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Şimdi burada çizdiğim kübüm biraz daha e, bu tarafta olduğu için, yani daha sol tarafta olduğu için bu kısmı bu sefer daha da az görmem gerekiyor. Yani bundaki gibi eşit değil de biraz daha dar görmem gerekiyor ve burayı daha e, kübe benzeyecek şekilde görmem gerekiyor. Onun için burayı biraz daha dar alacağımı e, söylemek istedim, belirtmek istedim sizlere. Evet, şu şekilde biraz daha dar olursak e, daha küp çizimini doğru yapmış olacağız. Daha orası az görünecektir çünkü bize perspektiften kaynaklı. Yani sizlere doğru bir küp çizimi vermeye çalışıyorum bu arada. Yine zaman zaman e, videoları yavaşlatıp, yani normal hızına getirip bu şekilde açıklama yapmam gerekirse oralarda hızı durdurup bu şekilde paylaşacağım sizlere. Evet, gördüğünüz gibi iki kaçış noktalı e, perspektifle küp çizimimizi bitirdik.
E, şimdi bu sonuca baktığımızda arkadaşlar ufuk çizgisinin üzerinde olanların bakın alt kısımlarını e, görüyoruz. Ufuk çizgisinin altında olanların ise üst kısımlarını görüyoruz. Tam hizasında ortada olanların iki tarafını da genellikle eşit görüyoruz. Eğer tam ortaladıysak sağda olanları ve solda olanları da daha farklı görüyoruz. Bakın burada bu kısımları daha dar aldım. Bu kısımları daha geniş, daha kübe yakın bir görüntüde aldım. Küp görüntüsünü vermek için. Şimdi eğer bunu prizma şeklinde çizmek isterseniz o zaman ne yapacaksınız? Bu mesafeleri uzatarak bunları da bir prizma görüntüsüne getirebilirsiniz. Ayrıca bunları kullanarak masa gibi, sandalye gibi çizimleri de yine kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Yani küpten, prizmadan işte masaya çevirmek, sehpaya çevirmek, sandalyeye çevirmek. Belki e, bu küp çizimlerini bitirdikten sonra, bu basit e, perspektif çizimlerini bitirdikten sonra belki bir iki tane de o şekilde video çekmeyi e, düşünüyorum sizler için. Bir sonraki videomda da böyle üç kaçış noktalı perspektif çizimini aşağıdan bakışı çizeceğim. E, bu tarz çizimlerde e, aşağıdan yukarıya doğru baktığımızda binaların görüntüsü şeklindedir ve bundan sonra da e, şu şekilde bakın, e, tabii bu üç kaçış noktalı perspektif çizimi bunlar. Burada da e, yukarıdan bakış şeklinde bunlara benzer çizimler gerçekleştireceğim. E, bu çizimleri ve anlatımlarımı da kaçırmak istemiyorsanız e, şu an hemen şimdi e, kanalıma abone olun. E, ve ayrıca bana destek olmak için videomu beğenir ve aşağı yorumlar kısmından e, yorumlarınızı da bırakırsanız e, beni çok mutlu etmiş olursunuz. E, başka videolarda görüşmek üzere değerli izleyiciler. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, sanatla kalın. Allah'a ısmarladık.